Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Rudy'm. My name is Ruddy Shelby. Bak tehdit var. Videolarımı paylaşan kanallara bundan sonra telif atılacaktır bilginize.
Hello, my name is Ruddy Shelby.
Herkes birbirinden video çalıyor.
Hasta mısın?
Herkes birbirinden video çalıyor.
Nasıl görmüyor ya?
Ama olsun canın sağ olsun. Yine gözüm onda, düşerim yarı yolda. Bıraktım acı dolu ne varsa sildim sonunda. Üstümde kara bulutlar.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Evo'cum izlenmen düşmüş. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Eren Altun. Sen beni ne zaman 10K izlenirken gördün paşam? Bana sadece bir tane cevap ver, sana eyvallah çekeceğim. Ne zaman beni 10K izlenirken gördün? Ben 15K 20K izlendim mi de buralara geldim? De bana bunu koy. Ben 10K hiç izlenmedim ki oğlum. Ben hayatımın hiçbir yerinde 10K izlenmedim. Benim domine ettiğim yeri soruyorsan Instagram'dır yani kanka.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Instagram'da tamam görmüşsündür milyonluk da ben Twitch hiç...
Tengiriciyim. Tenge ya göt ayağı diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Kanka sanırsın ki ben böyle top tier anasını satayım yayıncıyım da şimdi buralara gelmişim. Kanka beni sal. Benim izlenme ortalama derdim olsaydı çok daha farklı konseptler yapardım.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ben sadece kafamı dağıtmak için bir yandan da işim olduğu için yapıyorum. Beni sal. Benim gözüm yükseklerde değil. Benim sadece eğlenebileceğim orta segment benim için kafi kardeşim. O yüzden hiçbir zaman savaşını vermiyorum. Çeneni kapa. Artık beni birilerine yarıştırma. Tamamdır, senin yayıncın benden daha büyüktür. Kabul. Ama yayıncına söyle. Roleplay'de yakalamayayım. Affetmem. Kimseyi affetmem ha. Şakası yoktur. Orada ortalama izlenme, en yüksek verilen pik, yanındaki chat'teki bütün adamların yanında olması, inanılmaz derecede büyük bir kitleye sahip olması. İşte orada hiçbir şey bana işlemez. Bak aslan, yapma. Yapma kardeşim. Yayıncı kapıştırma. Hepimiz meslektaşız. Hepimiz aynı yerlerdeyiz.
Oğlum ben mi yaptım?
Sana lafım yok. Sana lafım yok. Artık yayıncı kapıştırmayı bırakın. Sevdiğiniz yayıncıyı izleyin. Sevmediğiniz adamın chatinden gidin. Bizim zamanımızda böyleydi. Ben sevdiğim adamı izlerdim. Sevmediğim adamın chatine gitmezdim. O yüzden seviliyorsun. Ben seni chat'teki herhangi birinin diye bak bu senden daha iyidir, bu senin götünü siker diyor muyum? Ama sen bana bunu yapıyorsun. Benimki daha büyük.
Bir gecede
Yapma. Yapma. Çünkü ben senin kalbinin kırılmasını istemiyorum. Anam baban gibi.
Tengiriciyi. Tenge ayağı göt ayağı diyorsun yani.
Lan bir konuşayım lan, bir şey anlatıyorum ya çocuğa.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bir şey anlatıyorum ya. Çocuğa bir şey anlatıyorum abi, 2 dakika bir dur, kurban olayım, yalvarırım ya. Annem baban gibi ben senin bu zamana kadar hiçbir komşu çocuğu gibi yarıştırdım mı? Bu senden daha iyi, bu senden daha iyi. Senin o basur ameliyatlı götünü sikerek tekrar açarım, beni sinir etme biraderim bak.
Bir Ebonivon aşığı da hiç
Bunlar durmayacak kardeşim. Bunlar durmayacak. Ben de ciddi hiçbir zaman konuşamayacağım. Ben devam ediyorum. Siz böyle böyle yapa yapa benim ciddiyetimi kaybettireceksiniz. Ondan sonra bir gün diyeceksiniz ki Ebo ciddi konuşsana, derdimiz var mı? Ben de ananın amcı görevini yapacağım.
Şifacı.
Tamam, daha devam et, devam et. Amına kodum sizi, devam et.
Şimdi gidersiniz, dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz.
Bir Ebonivon aşığı da
Zülfün dara, ceylan gözlüm, zülfün dara, ceylan gözlüm. Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış her tarafı.
Oh, Mr. Beast. Oh, yeah, I love you, Mr. Beast. Oh, Mr. Beast.
Ne oluyor abi? Yanıyorum. Performans.
Performans krem.
Evlenelim mi sevgilim?
Ben cezalarla evliyim be bacım.
Meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım.
Çok konuşma, ananı sikerim. Duydun mu? Hatta seni bulurum. Bulurum.
Bu aslanlar neden böyle salak saçma şeyler söylemeye başladı? Bu National Geographic attığında bunlara mama mı vermemeye başladı? Bu bokunu çıkardı bu elemanlar.
Bile yalan tamam. Peki neydi söyle bana kalan. Kanar gönlümde senin elinden bu yana alamakla.
şaşırmadım.
Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, götünü siker giderim Ajdar.
Surdum.
Lay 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 lay.
Bu ne oğlum? Oğlum şu bir saniye.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Şu çocuk bir aralar o kadar popülerdi ki şu Joker yüzünü yapıyor diye. Neden bu kadar popüler yani şu yüz yapmak cidden nasıl bir popülerlik getirebilir ben hala da anlamıyorum ya.
Siz neden CHP'den milletvekilliğinizi koymuyorsunuz ya?
Okey. Okey brother.
Vallahi en azından bu eski sizin
Evet, İsmet'ten bir yat gelmiş.
sayenizde CHP kazanır ya.
Siyasete girmek istemiyorum ben hep gözle ya. O yüzden
Ama baya bir faktörü olur ya.
Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bir yani şeyiniz olur, bir faydanız olur, anladın mı? Ülkemiz için bir fayda olur. Görsellik olarak en azından.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Fikirlerimiz de aynı olduktan sonra neden olmasın?
tabii tabii. Kesinlikle.
Kanka yorumlardan biri Cumhuriyeti ne zaman kutlayacaksınız paşam yazdı. Onu gördünüz mü? Kanka insanlar neler yapıyorlar gerçekten bak yani biri kanka delirirsin ya, bunlar ne yapıyorlar oğlum, neler oluyor ya şu an. Neler oluyor kanka şu an, neler oluyor yani.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ara sıra bir şeyler yemek lazım arkadaşlar. Bir de yanında milli içeceğimiz ayran.
<laughs>
Size önemli bir bilgi vereyim. Ayran yoğurttan yapılıyor. Bilmiyorsanız öğrenin.
Good morning my neighbor.
Barbecue bacon burger. Barbecue bacon burger.
Geldi.
Barbecue bacon burger.
Dişleri çok güzel bu arada.
İşte böyle kadınları özlüyorum.
Keloğlan uzun.
Hayalimdeki kadınlar. Evleneceğim. Kafamdaki tasarladığım kadın bu işte arkadaşlar. Bu yani. Bu abi. Kumsal Hanım çıkar mısınız? Hayatımın kadınıyla konuşuyorum şu an.
E neden beni çağırdınız ya?
Yok yanlışlıkla elimdeydi ya. Bay bay. Hadi bay bay. Çık şuradan. PK atabilir miyiz hanımefendi?
Ay hayır hayır, siz tekin değilsiniz.
Ha? Hayır Ali abi hayır. Hayır abi ya. Niye lan? Niye lan? Niye?
Chat.
Niye abi? Umut niye verdin abi Umut?
Hayır chat, hayır hayır. Oğlum Arda Turan harbiden hangi sezon oynayacak? Bana mı sakatlı vardı hani bitiyordu oynayacaktı bir şeyler diyordunuz siz. E ne zaman oynayacak? Arda Turan... Kanka ben hangi yıldayım şu an, beni kaldırın. Kanka ben hangi yıldayım ya? Kanka beni kaldırın, ben hangi yıldayım şu an? Bir saniye, yıllar karıştı. Kanka bu adam gitmiş olamaz. Gitti mi bu adam? Yapmayın. Yıl kaç? Ölmüşüz. Öldük. Arda Güler miydi o? Yapma be. Futbol bilmediğim çok belli oldu mu? Tamam. Devam edebiliriz.
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri? Yok. Bir tane arkadaşın yok. Sana aşık bir tane kadın yok. Çünkü sen ne aşktan anlıyorsun ne sevgiden. Sadece varsa yoksa işin, kuralların bir de ben. Ya ne kadar zavallısın.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Kylian Mbappe de o da tek başına geldi.
And that will be my legacy. Instead of me, there will be money. Because for most of the people who are close to me, that is what I am.
Aton, aton.
Money. That is my agency.